TanTan T V'den hepinize merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yepyeni bir Warzone videosuyla yine sizlerle birlikteyiz. Bugün bana eşlik eden takım arkadaşlarım Burak kardeşim, Volkan kardeşim ve Ozan kardeşimle beraber harika bir maç çıkarttık. Bu arada arkadaşlar ana sayfada görmüş olduğunuz kullanıcı adımla birlikte beni PlayStation dörtten eklerseniz beraber oyun oynama şansına sahip olabiliriz. Ücretsiz bir şekilde kanalımıza abone olup videolarımızı beğenirseniz çok teşekkür ederiz. Hiç vakit kaybetmeden maçımıza geçelim. İyi seyirler, iyi eğlenceler.
Aynen göreve gelen var.
Lan lan adam yanımda.
Tamam.
Aldım birini.
Anana bak.
That's more like it.
Tamam.
Aldılar görevi ya.
Olsun.
Your teammate was sent to the Gulag. They'll fight for a chance to redeploy.
Volki gitmiş ne yaptı?
Çadırlara doğru gitmişlerdir Burak bence.
Teammate redeployed.
Abi.
Nerede ya?
Şunun yanında, şunun yanında.
Çatıda. Çatıda çatıda.
That's more like it.
Çatıda.
Burada burada.
Hostile.
Beyler birini daha aldım.
Çatıda baba çatıda sondaki çatıda.
Hangi çatı kanki?
O şu çat.
Şunu diyor.
Moving.
Şu aynı.
Ha, üstte.
Gelin gelin çadırlara doğru gelin.
Zaten tek o kaldı zaten değil mi?
Ha bunlar görev aldı zaten ya. Gel.
Ben hani yukarıdan göremiyorum. Çatıda kimse yok.
Being tracked by an enemy team. Stay sharp.
Onunla atlamıştır o.
Oradan oradan bak. Doğru doğru oradan.
Arkaya doğru kaçtı.
Kaçtı herhalde ibne ya.
Tamam tamam. Volki jet hızıyla geri döndür ha.
Ben duydum da şey düşünemedim yukarıda olabilir.
İki oldu, iki oldu.
Beyler beyler bu adamlar buradaydı zaten, buradaydı.
Onların silahlar iyidir ya.
Biz hiç onlara bulaşmasak mı?
Yani bizim mahallede bu, bu görev bizim mahalledeydi.
Ya da mavidedir.
Geliyorum baba.
Çünkü iki. Ha, bizim mahallede miydi?
Ya mavideydi ya burada da bence. Ha şuradaydı, şuradaydı, şuradaydı.
Girmişler mi bura?
Moving.
Görev oradaydı.
Tamam. Şimdi oldu.
Buralar girmişler mi baba?
Disregard that.
Ha üç oldum, kesin geliyorlar.
Ha üç oldun, üç oldun.
Benim evi dışarıdan kesiyorsunuz mu?
Birini aldım.
İşaretle nerede Volki?
Aşağıdaydı yani. Burada düşürdüm de diğeri başka kimse yok.
Ha bak şurada şurada şurada.
Hostile.
İşaretledim Volki, görüyor musun?
Ben aşağıdayım şu an ben.
O, o, o da down oldu.
Biri daha düştü. Biri daha düştü.
Gitti o, öldü.
Who's crying now?
Mermim yok ya.
Kapıyı kim örttü?
Ben örttüm. Aşağıdakini bitirdim.
Oğlum ben sizin yan evinizdeyim ha, ona göre.
Evet evet.
Tamam ben çıktım zaten, dışarıdayım şu an.
Adamlar beni burada bilsin. Yok yok bir şey olmaz. Siz orada olun.
Şurada şurada.
Nerede?
Otoparkta. Otoparkın yanında.
Apart mı?
Yani şura şura ya yeşil işaretli işte o garaj var ya garaj.
Tamam tamam. Tamam tamam tamam.
Garajın içinde şu an.
O taraf o taraftan baktı. Barış abi dikkat et ya.
Ha burada.
Now stand up.
Solda solda sağda sağda.
Ha bir daha var sağda.
Ama sağda da var.
Yani
Sağdaki evde.
Aa, abi arkada da var. Kaç kişi bunlar ya?
Teammates in the gulag. If they survive, they can redeploy.
Arkada garajda da var. Ya o.
Gas is inbound.
Ben arttaydım ya.
garajdakini aldım.
Lan bir bitmediler be.
Kaç kişi öldürdünüz ki?
Bir kişi aşağıda düştü.
Valla ben iki kişi öldüm.
Bir kişi Barış abi düşürdü.
Barış abi tamam.
I'm in the crosshair.
Ozi düştü.
Beni vuran çok
Gel.
sokağın karşı tarafından çıktı.
E bu da öldü.
Hayır hayır bunlar başka takım ya.
Abi canım yok.
Ozi şu camın oradakini bitirsene.
On the move.
Bak aa, orada biri var.
Hiç mermim yok. O güzel. Mermi buldum.
Teammate has been cleared for redeployment.
Kaçıyor herhalde.
Our team's in the safe zone.
Aşağıda sekiz mermilik şey var. İki takım geldi ya.
Tamam bak bu gitti.
Most wanted designation accepted.
Aşağıda sekiz yelek şey
You're a target now.
sekiz yelek var.
Kapıyı kırma.
You're safe. You lost the enemy tracker.
Oğlum ne yapıyorsunuz lan?
Korktum ya. Burak öyle bir geldi ki. <laughs> Şimdi bulak.
Ortadaki kırmızının şeyine çıkacağım. Dur bakayım.
O zaman bekle. Yeleğe gitti. Baktı.
Oh, gaz attı, gaz attı. Gel gel.
Bir dakika ben size söyleyeceğim şimdi.
Bekle o zaman bekle. Kaç, kaçmış.
Atladı atladı.
Ha, nereye gitti bu? Niye? Ha, şu tamam tamam.
Cluster strike incoming.
Bravo.
Most wanted target neutralized.
Lan!
Well done.
Lan hava.
Ne oldu?
Bana attı da ölecekti orada.
Her şey mermimiz var. Mermi lazım değil değil mi?
Karşıya geçiyorlar. Biraz daha yaklaşmamız lazım. Bir tık daha yaklaşmamız lazım. Şuradan sıkarız.
Making a move.
Gene kullandım.
Friendly U A V overhead.
Arkamızdakilere dikkat.
Buradalar.
Making a move.
Çatışıyorlar.
Geçtiler.
Alan geliyor, dikkat et.
Sıkıyorum.
Sık. Bir tane daha. Bir tane daha daha. Beyler bir kişi kaldı alanı.
Bana sıkıyor. Amına kodum çocuğu bana sıkıyor. Biri beni tutacak mı? Biri beni tutuyor mu?
Bir daha.
Biri, biri tutuyor mu beni?
Geliyorum.
Lan keskin nişancı nerede? Çok yakın.
Hangarlar çok kötü.
Beyler bir şey söyleyeceğim. Bunlardan kalan nerede?
Baba iki takım sıktı sanki ha.
Öldü ya. Öldü. Ha bir kişi kaldı onlarda.
O kaçmıştır ya. Hiç oyalanmayalım.
Ha, sağda da onu öldürürler şimdi zaten.
Araba alalım mı araba?
Yok arabaya gerek yok. Var ya.
Çatışıyorlar. Bunlar çıkacak.
Bak evde.
Adam orada göremedim.
Lan.
Beyler soldan da yersiniz.
Hostile dropping into the area.
Geri gel. Burak. Aa.
Bak. Sıkar, sıkar yok. Yok artık. Geldi geldi geldi.
Gas is inbound. Marking new safe zone.
Biri sola atladı ha Barış.
Öldürdüm onu.
Yo bak şey bak içeride.
Şunun içinde var.
Relocating.
Şeyde.
Landing explosive.
Barış'a gitsene de iki kişi var galiba sanki orada.
Aynen içinde iki kişi var. Aa burada adam.
Düştü. Düştü düştü.
Biri beni tutsun, biri daha var onlardan. Bakın beyler.
Ben bakıyorum.
Bak da geldi. Ya abi şuraya baksanıza, gözünüzü seveyim
Ya.
Abi bakıyorum da.
ha. Nereye bakıyorsun? Adamın arkadaşının olduğu yere bakacaksın.
Listen up, soldier.
Ozan düşürmüş adamı.
Win here and you return to the front line.
Abi zaten oraya bakıyordum. Adam duvarın arkasına saklandı da düşüremedim.
But if you lose, you're done.
Kaldırdı
Time to
Ya ne duvarın
kaldırdı.
earn your freedom, soldier.
arkası mı oğlum? Adam duvarın önünde ya.
Açıktaydı ya. Çok açıktaydı oğlum.
Fesubhanallah.
You gave them a proper Stand by for redeployment.
Adam duvarın üstüne çıkmış, arkasında diyorsun.
Duvarın ya yukarı çıktı konteyner. Şu konteynerin arkası.
Tamam Volkan sus, sana bir şey anlatamıyorum zaten.
Silahlar nerede bu?
Baba gel.
Bu ne lan, hiç para çıkmadı.
Buraya da kaldırırız ya.
You've got gas moving in.
Helikopterde mi? Ha aldı. Geliyorum ben.
Çatıya mı ineyim?
Aa adam burada.
Adam arkanızdan geliyor. Barış, Barış. Arkanızdan geliyor.
Nerede? Merdiven mi?
Çok yakın, çok yakın.
Merdivendeki benim ya.
Yok yok Barış merdivene dikkat edin. So, e, bir saniye. Bak şuradaydı. Aynen bak buradaydı.
Ya bırak.
Şuradaydı baba gördün.
Şurada.
Altınıza.
Aha aklım gitti oğlum.
Markete gitmiş olabilir. Am
Gas is moving in. New safe zone located.
ya Volkan merdivendeydi ondan ben Volkan bakıştım.
Beyler bak şurada adam var, göstermeyin bak şurada.
Moving.
Gördüm onu.
Aşağı atladı.
Atladı.
Enemy U A V overhead.
Gelin bize geçelim.
Gelin abi gelin şuraya çıkalım hemen.
Bak. Adam altımıza şey attı. Hava saldırısı attı.
Hadi buyur.
Adam altımıza at.
İnşallah inşallah.
Adam altımıza belki gör.
Adam burada burada. Burak onun silahlarını alabilirsin.
O senin.
Burada biri daha vardı sanki ya.
Olabilir.
Buradalar buradalar burada.
Moving.
Abi ben hiç odaklanamıyorum ya.
Beyler bak burada arkadaşını kaldırıyor.
Ground.
Lan arkamızdan gel. Lan arkamızdan arkamızdan.
Ulan aşağıdakileri bitirin, aşağıdakileri bitirin. Bırak bırak bırak.
Team white.
Aşağıdakileri bitir.
Alan geliyor.
Aşağıdakiler lan, aşağıda başka takım daha mı var?
Vardı ya.
Birini aldım.
Tamam, öbürü de gitti.
Üç kişiyi ben düşürmüştüm biliyor musun?
Lan tüh, aşağı düştüm.
Onların hepsi öldü.
Baba onlar team wipe oldu baba.
Tamam. Yukarıdan koşun abi, devam edin yukarıdan. Bak şu kırmızının yanındaki evdeler. Şu kırmızının yanındaki evde.
On the move.
Ve orası alan dışı kalıyor, atlayacaklar.
Heading this way.
Tamam. Arkalanmayalım, dikkat edelim.
Geldi geldi geldi. Üst katta var, üst katta. Biri, biri kırmızı eve girdi. Biri kırmızı eve girdi. Arkadan gelebilir.
Enemy U A V overhead.
Kırmızı evde var biri bak. Dikkat.
Rise and shine, man.
Çıktı çıktı. Çatıda baba, çatıda.
Düştü.
Hangi çatı?
Aşağı düştü.
Çok iyi.
Tamam tamam.
Düştü. Finishledim. Maske almaya geleceğim.
Önemli.
Bu silah ne ya? Çok leş bir silah var.
Barış abi yukarıda mı hala?
Ben anlamadım ki, ben kırmızının içindeydim
Yok.
Yukarıdaki
ya.
Bu, bu.
öldü, öldü ama o da tam bitmedi. Acaba şey mi, Revin mi vardı? Bak burada da maske var ha.
Orada iyi bir silah var mı orada?
Vallahi silahlara bakmadım kanka da bir sürü silah var içeride.
Beyler neredesiniz? Alana sıfır al almamız lazım.
Arkandayım.
Sola dikkat.
We should get to the safe zone.
İyi gidiyoruz, iyi gidiyoruz. Trene dikkat.
O kalkanlı kim bizde ya? Burak sen misin?
Ben, ben, ben.
Güzel ya. Adamın nabzı durdu onu görünce.
Adam bazuka attı, iyi ki düşmedim ya.
Burak.
Arkamız, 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 arkamız. Yere yatmış, yere yatmış.
Yere yatmış, yere yatmış.
Şurada, şurada.
Down, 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 down.
Çok iyi.
Team white, team white. Bırakın orayı, bırakın orayı, bırakın orayı.
Trenin arkasında da var. Bitti bir tanesi daha.
Dört kişi.
Team white.
Avantaj bizde.
Üç kişi kaldı.
Üç kişi kaldı.
Ben yelek basıyorum. Yelek basıyorum.
Dörde üçüz.
Got gas inbound.
Acele etmeyin abi.
Safe zone relocated.
Beyler ya sollu gideceğiz ya sağlı gideceğiz.
Sol. Sollu sollu gelin.
Alan dışına bakalım o zaman ilk önce.
Evet, evet.
Ya da biz ne yapalım biliyor musun? Sağlı Ozan alanın içine doğru yavaş yavaş gidelim abi.
Sağlı mı? Tamam. Tamam.
Sağa sola bakın, adamları görünce yeter ya, yapacak bir şey yok.
Dörde dört oldu. Dörde dört oldu.
Kaldırdı mı?
Ya gel bak şuraya bak,
Evet baksın.
Aa bak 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 buraya
şuraya indi.
İndi indi indi, tamam tamam tamam.
düşüyor bak.
Alan dışılar. Demek ki oradan gelecekler, dikkat edin.
Closing in.
Şu kapıdan çıkabilir.
Tamam, biriniz oraya baksın, biriniz şuraya baksın.
Heading this way.
Ben oraya bakıyorum.
Burada biri.
Ben sa- sarı işarete
Sarıda.
Making a move.
bakıyorum.
Sarıda biri. Onlar alan dışı abi, bak avantajlıyız şu anda.
Tamam. Ben sarı işareti kesiyorum.
Ben de saraya bakıyorum.
Şurada adam.
Hostile.
Şurada biri bak, şurada biri, şurada biri, şurada biri. Bana iki kişi, iki kişi var orada. Benim işaretimde iki kişi var.
Bir tanesi down, bir tanesi down.
Birini aldım.
Beyler sakin olun, bir yerinizi koruyun.
I'm in the crosshairs.
Çıkamayacaklar, alanda kalacaklar, çıkamayacaklar. Burak gitme oraya, Burak gitme oraya.
Adama bak, bana sıkabilir. Geldi geldi, çok açtı. O köşede iki kişi var.
Burak niye gittin ki oraya kadar? Abi alanın...
Ama orada iki kişi var. Alırsınız ya, çok rahat güzel gene alın.
Tamam bize gelecekler ya, acele etmeyin abi. Burada biri.
Biri alan dışı çıktı.
Biri sola gitti bak, biri sola gitti, sola gitti, onu boş verin.
Düştü alan dışı.
Sola gitti o biri.
Alan dışı çıkan düştü. Hey be!
Bitti bitti.
Burak oraya gitmese, Burak oraya gitmese var ya hiç ölmeden alacaktık biliyor musun?
Ama çok efsane oynadık valla.
Ben alttan geleceğini düşünmedim yani. Yalan. Arkamda dolan.
Hayır, adamlar bize gelmeye mahkum kaldılar.
Çok evet avantajlı oyun.
Tabii tabii.
Bir de bak oyun boyu hep yan yanayız ya. Seviyorum böyle oyunları.
Teşekkürler Türkiye her nerede yaşıyor ve yaşatılıyorsa.
Tipe bak. Volkan'ın tipe bak.
Bir sonraki videomuzda yeniden sizlerle görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olup lütfen videolarımızı beğenin. Herkese saygılar, sevgiler. Danananana. Kaç kill var bir bakalım.
Yok bak. O kadar vurdum ama hiç bakmadım.
Danananana. Oo kaç lan bu? dokuz dokuz on sekiz yirmi sekiz otuz otuz üç. İyi baba.
Maşallah.